Burası daha devam ediyor bak. Bu tarafa doğru ama tabi bazı yerler göçmüş. Ön taraflar göçtüğü için e, bu şeyler hep e, mağaraların şeyleri hep birbirine e, böyle tünellerle bağlantılı. Bu tüneller havalandırması var. O havalandırmayla aynı zamanda haberleşme yapıyorlar. Buraların, bu yeraltı şehirlerin büyüklükleri hep farklı farklı. üç katlıdan on iki katlıya kadar. Şimdi buranın esas kırk kapılı kapanmış. Böyle kırk tane oda eskiden yan yana. Gördüğünüz gibi bu yeraltı şehrimiz Hititlerden günümüze kadar gelen tarihi bir yeraltı şehridir. Burası Kapadokya bölgesinin giriş kapısı olarak adlandırılır. Bu bölgede irili ufaklı birçok bu şekilde yeraltı şehirlerine rastlamak mümkündür. Bunlardan bir tanesi de kasabamızda bulunmaktadır. Birçoğu gün yüzüne çıkartılmıştır. Ancak kasabamızdaki bu yeraltı şehri hala turizme açılmamıştır.